Davaro. Çocuktan tiksiniyorum. Endonezya.
Köpek balığı deyince.
Maymuncuk mu?
Ağız boğan.
Beni duymuyorsunuz o sırada.
Evet, burada değil.
Sizin meslek neydi? Alkışlar Sayın Zeynep İskender için efendim. Nasılsınız hanımefendiciğim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz. Biraz önce de bahsettik. Daha önce de yarışmışlardı. Ama üzerinden uzun zaman geçmiş.
Hı hı. Evet.
Değiştik yani.
Yok, değişmemişsiniz.
Hadise değişmedi. Harf alayım, harf vereyim.
Siz de değişmemişsiniz.
Sağ olun. O sizin gözünüzün güzelliği. Ama hiç kendinizden bahsetmediniz. Biraz bahsedin kendinizden.
Ee, ben İstanbul'da yaşıyorum. kırk üç yaşındayım.
Maşallah.
Ee, evliyim, iki çocuğum var. Kamu kuruluşunda yöneticiyim.
Çevre mühendisisiniz siz, değil mi?
Evet ama çevre mühendisliği yapmıyorum.
Eğitiminiz o yönde.
Evet.
Onun dışında çok şeyler yapıyorsunuz ama, değil mi?
Hiçbirini yapamıyorum.
Çocuklar bütün vaktinizi alıyor.
İyi ki alıyor.
Birlikte birçok aktiviteye dahil oluyorsunuzdur. Kelime oyununu bile birlikte izliyormuşsunuz.
Şu an çok küçük oldukları, aynen kelime oyununu birlikte izliyoruz. Hani çok küçük oldukları için zevklerimiz çok ortak değil ama
Aa, Orhan Bey yedi yaşında nasıl çok küçük? Rica ederim. Buradan selamlar gönderelim. Onların uğruyla birlikte yüksek puanlar kazanalım.
inşallah gelsin.
Gelsin mi efendim ilk soru? Dört harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Radyoaktif cisimler tarafından yayılan X ışınlarından daha kısa dalgalı ışınlara verilen ön ad, Hulk'u Hulk yapan şey. Böyle hani yeşeriyor ya, alfa değildi o.
Alfa.
Yani bir harf de.
Harf alayım.
Alalım bir harf. Hı.
Gama.
Durdurun, üç yüz puanı kenara koyduk. Gayet güzel başlangıç. İkinci sorumuz daha kolay. Bir bakalım. Daha kısa her şeyden önce. Zarar ve sıkıntıya yol açan durum veya kimse. Bu var ya, bu tam bir zarar ve sıkıntıya.
Bela.
Bela dört yüz puan değerinde. yedi yüz oldu kasanız, gayet güzel. Giderek hızlanacağız efendim. beş harfli cevaplar daha kolay cevaplayabileceğiniz şeyler.
Hı hı.
Buyurun. Diyor ki genellikle yalnızca adın ve soyadın baş harflerini kullanarak atılan imzadır paraf.
Paraf.
Harika. Hiç beklemiyorum. Buyurun gelsin. Ters taraftan yaklaştık hadiseye. Yasa dışı işleri yöneten kişilere yakıştırılan bir asalet unvanı. Batı feodalitesindeki asalet unvanlarından biri. Aynı zamanda gündelik konuşmada yasa dışı işleri yöneten kişilere de.
Mafya mı?
Mafya şimdi asalet unvanı değil ki.
Harf alayım bir tane.
Bu böyle lord gibi bir şey.
Bir tane daha alayım.
Baron değil.
Neydi efendim?
Baron.
Vallahi kullanıyorlar. üç yüz puan değerindedir. Bu on dörtlünün içerisinde bir tane daha batıya ait asalet unvanı sorusu var. Ama daha kolay, merak etmeyin, bunu atlattınız ya, o size tertemiz yedi yüz puan kazandıracak.
Hiç sevmem.
Önce şu altı harflileri bir halledelim. Buyurun. İlkidir. Kim olduğu bilinmeyen veya önemsenmeyen kişi, herhangi kimse.
Bilinmeyen ya da önemsenmeyen kişi.
Hı hı. Herhangi kimse geldi. Seni sordu.
Falanca gibi.
Ya falanca bile değil. Falanca söylemek istemiyorsak falanca deriz.
Bir harf alayım.
Buyurun. Bunu tanımıyoruz. Yani fıkra karakteri efendim bu. Adamın
Birisi.
birisi beş yüz puan değerinde. Gayet güzel. Altı harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Hiç beklemeyelim. Buyurun. Diyor ki birini üzmek veya kıskandırmak için yapılan...
Nispet.
Çok güzel. Oran bile dememe gerek kalmadı. Tebrik ederim sizi. İşte yedi harfli cevaplar. Bununla birlikte tam ortasında olacağız yarışmanın. Sürenizi güzel kullandınız efendim. Yarısından fazlasına sahipsiniz halen. Herhangi bir şekilde takılırsak bu aklınızın kenarında olsun. Hemen harfe tutunmayalım. Buyurun. Sonunda var bir yoksunluk eki. Tek kelime şöyle sorulmuş. Meymenetsiz şom. Meymenetsiz gibi bir ek almış sonuna.
Siz,
Meymenetsiz ve şom kelimeleriyle de eş anlamlı.
suratsız.
Suratsız mı? Şom, hani şom ağızlıdaki şom.
Ha, şey, hmm, uğursuz.
Nedir efendim?
Uğursuz.
Kesinlikle doğrudur. üç bin üç yüz oldu kasa. Hani şu baron sorusunda konuştuğumuz soru bu. Korkmayın. Vallahi kolay. Buyurun. Batı feodalitesindeki en düşük soyluluk unvanı. Birisi böyle yani savaşta cengaverlik yaptı. Hop tamam al unvanını diyorlar.
Bir harf alayım.
Seni ilan ediyorum. Getir kılıcı.
Kölelik mi?
Kölelik mi? Köleliğin neresi soyluluk?
Ha, <laughs> ha soyluluk.
Bu soyluluk ama en düşüğü, en alttaki.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Ş'si Ö'sü neydi efendim?
Şövalye. Şövalye.
Kesinlikle doğru. Böyle azıcık daha kendinize, değil mi?
Güveneyim değil mi?
Evet lütfen, lütfen durdurun düşünün.
<laughs> Heyecanlıyım o yüzden. <laughs>
İkinci harfi almanıza gerek yoktu bence.
Evet ama
Şimdi durum şu, bir buçuk dakikamız var elimizde, dokuz bin iki yüze ulaşabilecek durumdayız.
onu söylemeyin. Heyecanlanıyorum.
Söylemeyeyim mi?
Yok. <laughs> O önemli değil çünkü.
Peki, altı tane harf aldınız şu ana kadar o zaman.
Hı hı.
İyi gidiyorsunuz maşallah ama daha iyi olabilir.
Hı hı.
Buyurun efendim yeni soruya.
Ak basma, aksu, perde. Bir göz rahatsızlığının bulmacalarda sorulan adları ki o göz rahatsızlığı.
Katarakt.
Katarak, çok güzel. Sonuna almış ekini, olmuş size sekiz harfli. Şöyle sorulmuş. Kötü ve yasa dışı işlerdeki yardımcı. Tıpkı yardımcı gibi bir kelime. Ne dersiniz?
Yardakçı. Ha ben ya, uyuyor mu? Yardakçı. Tamam, sekiz harf pardon.
Efendim, tabii ki rica ederim.
Ben yedi harf olarak. Yardakçı.
Buyursunlar sekiz yüz puan. Kalıplaşmış sorularımız var, cevaplarımız var. Mesela yakıştırma yollu tabir diyoruz.
Hı hı. Gibi.
İkinci kelime bravo. Hemen okuyorum. Düzgün ve iyice ütülenmiş kıyafetler için kullanılan jilet gibi dokuz yüz puan değerindedir.
Jilet gibi.
Tertemiz bir soru. İlk dokuz harfli cevaptan da daha kısa. Görelim. Şaşkınlıktan sersemleşmek.
Afallamak.
Nedir efendim?
Afallamak.
Maşallah. Maşallah. Son iki soru. Söylemiyordum değil mi? Söylemiyorum puanı, pardon.
dokuz bin iki yüz.
dokuz bin iki yüz olabilir.
Olabilir.
Üzerine bir dakikadan fazlasını arttırabilirsiniz.
İnşallah. Öyle bir iddiam yok.
Benim var. Buyurun. Döşemelik kumaş, perde, mobilya, yatak örtüsü gibi ürünleri satan kişi.
<laughs> Mefruşatçı.
Ne dersiniz?
Mefruşatçı.
Beklemeden söyleyin efendim. Bin puanı kenara koyalım. Eski bir kelime ama mefruşatçıdan daha eski değil.
Bu değil miydi o? Ben o zannettim ya.
Hayır. Hayır. Bu kullanılıyor. Yani dükkanlarda yazılıyor.
<laughs> Ama olsun, bu da Arapça eski.
Bu artık gündelik konuşmanın içerisinde pek karşımıza çıkmıyor. Ama mesela atamızın gençliğe hitabesinde var.
İşte en korktuğum.
Buyurun.
Neydi bir dakika.
Geliyor. Diyor ki eski dilde
Mevcudiyet.
korkmaya gerek var mı?
Yok.
Benim kalbimi kırmaya gerek var mı? Harikasınız. Muhteşem yarıştınız. dokuz bin iki yüz puanı kenara koydunuz. Üzerine elli dört saniye arttırdınız ki dokuz bin iki yüz yetmeyecek. dokuz bin üç yüze koşmaları gerekecek.
Kaç saniye artmıştı?
Bir dakika efendim, ne saniyesi? elli dört saniye de biz ona bir dakika diyelim.
Hı hı.
Size de kocaman bir alkış verelim. Hak ettiniz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.